Kahramanmaraş'ın asırlık konaklarının restorasyon çalışmaları tamamlandı. Köklü bir tarihe sahip olan konaklar yeni görüntüsüne kavuştu. Yapılan çalışmalar sonunda iki bin yıllık Roma mezarı keşfedildi.
üç yüz ile beş yüz yıllık tarihi konaklar yeni görüntüsüyle şehirde nostalji rüzgarları estiriyor.
iki yüz yıllık, üç yüz yıllık bu konakları alıp restore ettiğimizde Kahramanmaraş'ımızın en gözde mekanları, en kıymetli nadide eserleri haline geldi. Bölgelerdeki eski tarihi konaklarımız bir bir restore edilerek hem Kahramanmaraş'ın istifadesine, Kahramanmaraş'ımızın kadim tarihinin gün yüzüne çıkarılmasına hem de Dulkadiroğlu ve Kahramanmaraş turizmine çok büyük bir katkı sağlanmakta. Ve dolayısıyla bu minvaldeki çalışmalarımız devam edecek.
Kahramanmaraş'ın köklü bir tarihe sahip olan konaklarının restorasyon çalışmaları sona erdi. Dulkadiroğlu Belediyesi tarafından yeni görüntüsüne kavuşan konaklar, Türkiye'nin ilk mutfak müzesini de hizmete açılmış oldu. Ayrıca şehirdeki tüm kamu kurumları Türkiye'nin ilk kamu külliye binası olarak da tek çatı altında toplandı.
Şu anda Üdürgücü Konağı'ndayız ve bu konakta iki bin yıllık bir Roma mezarı da çıkmış olması ayrıca çok büyük bir sürpriz. Bunların hepsi tanıtım anlamında, şehrimize gelecek turistlerde bir alternatif yol haritası gibi bunları sunabiliriz. Gastronomi anlamında, turizm anlamında, tarih anlamında konakların aktif hale getirilerek daha da etkin bir şekilde kullanarak şehrimizdeki konaklama turları artırmayı planlıyoruz.
Bölgede yapılan restorasyon çalışmaları sonunda da iki bin yıllık Roma mezarı keşfedildi.
Bu mahalle çok tarihi bir eski bir mahalle. Hep yıkık döküktü. Belediyemiz tarihi konakları restore ederek turizmi açıyor. Bu mahallede çok eski yapılar var. üç beş yüz yıllık. Buraların restore edilmesi çok hoşumuza gidiyor.
Kahramanmaraş yeni görüntüsüyle ziyaretçilerini bekliyor.